Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sınırsız Dostluk Yarım Maratonu sonrası geleneksel değerlendirme toplantısı diyelim. Şimdi bildiğiniz gibi yoğun bir süreçten geçtik. Sizler de gerçekten bu süreçte çok emek sarf ettiniz. Alın teri döktünüz. Şehrimizin ve ülkemizin tanıtımı açısından her fırsatta bunu habere dönüştürdünüz. Öncelikle sizlere de bu emekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi bilindiği gibi pandemi süreciydi. Çok zor bir süreçti. Herkes ümidini yitirmişti. 3 defa ertelenmişti. Nerede pes edecek denilen yerde bu organizasyonu 1045 kişiyle pandemi kuralları çerçevesinde gerçekleştirerek ülkemiz sporu adına, şehrimiz adına gururla, başarıyla tamamladık bu organizasyonu. Gerçekten yerelde, ulusalda çok yankı buldu. Çünkü bizden önce maraton yapılan birçok büyük şehir, Trabzon, Gaziantep, Adana sayı olarak bunların hepsini ikiye katladık. Doğal olarak kayıtlı 1045 kişi diyoruz ama kayıtsız, göğüs numarası almadan koşan sporcular vardı. Doğal olarak bu sayı herhalde 1200-1300 civarındaydı. Şehrimiz açısından da gelen misafirlerle beraber yaklaşık bir 2000 kişiyle bu organizasyonu başarıyla yaptık. Şehrimiz tabii bu anlamda bu dönem için şehrimiz açısından iyi oldu bu organizasyon. Çünkü biz her zaman esnafımızdan bu konuda destek istiyorduk. Bu yıl binbir güçlüğe rağmen bunu yaparken buna rağmen dedik ki bu yıl destek olma işi bizde. Biz de bu pandemi döneminden çıkmış esnafımıza bir nebze soluk alması için bu kadar insanı şehrimize getirerek katkıda bulunduğumuzu düşünüyorum. Bu süreçte tabii şehrimiz adına bunu gerçekleştirirken zorlukları yaşamıyor değiliz. Yaşadık. Ama son düzlüğe geldiğimiz zaman Sayın Valimiz Ekrem Cenak, Belediye Başkanımız Recep Gürkan kararlılıkla bu işin yapılacağına inandıkları için destekler sağlayarak bu organizasyonu gerçekleştirmemizi sağladılar. Tabii irili ufaklı burada kurum ve kuruluşlar, emeği geçen birçok insan var. Öncelikle emeği geçen bütün sporculara teşekkür ediyoruz. İrili ufaklı diyorum çünkü bu pandemi döneminde bize destek olmak isteyip ama olamayan, imkanlar ölçüsünde ürettiği ürünlerle malzeme desteği sağlayan birçok esnafın yapmış olduğu katkılar bizim için çok kıymetliydi.
O küçücük görünen şeyler organizasyonun aslında domino taşları gibi, mihenk taşları gibi detaylardı. Sudur, ikramlardı vesaireydi. O yüzden bunları hiçbir zaman küçümsemiyoruz. Bize yapılan her destek büyük ya da küçük bu organizasyona bir katkı sunuyor. Bu katkıyı sunan belediye personelimize, valiliğimize bağlı kurum ve kuruluşlara, emniyet müdürlüğümüze sabırla, ki bu süreçte gerçekten çoğunun sabrını zorlamışımdır. Çünkü bu organizasyonun şehrimize yakışır bir şekilde gerçekleşmesini istiyordum. Şükür Allah'ıma ki bugün karşınızda bu organizasyonu ülkemize, şehrimize yakışır bir şekilde başarıyla tamamlanmış birisi olarak duruyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizler sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplayabilirim.
Sayın Başkan, belki çok erken olacak ama şimdiden bu soruyu sormak size. Önümüzdeki yıl için planlamanız nasıl olacak?
Şimdi evet, gerçekten şu an için erken ama önümüzde şöyle bir süreç var. Türkiye Atletizm Federasyonu Başkanı bundan yaklaşık 1,5 ay önce beni aradığında, Önder, gerçekten Edirne'de küçük şehirlerde bu organizasyonları yapmak çok zordur. Büyük mücadele verdiğini görüyoruz. Şöyle bir öneride bulundu. Türkiye'de 81 il içinde 5 tane ilde maraton yapılıyor. 42 kilometre tam maraton. Bu süreçte maraton yapılan 6. il olarak Edirne'yi düşünüyoruz. Sen bunu yapabilirsin dediler. Biz de her türlü desteği sunarız dediler. Doğal olarak çok güzel bir teklifti bu. Sağ olsun onur ettiler bizi. Bu fikri de belediye başkanımız Sayın Recep Gürkan'la Edirne Valimizle paylaştık. Onlar da çok sıcak baktılar. 2022 yılı Edirne yılı biliyorsunuz. Edirne yılı kapsamında biz de bir güncellemeyle Edirne Maratonu olarak maraton yapılan 81 il içinde 6. il olarak takvime çıkacağız. O süreci birlikte yaşayacağız. İnşallah o günleri görüp yüzümüzün akıyla bu süreçten geçeceğiz.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
1045.